Evet arkadaşlar, bugün bunları test edeceğiz. Acaba nasıl oyuncaklar? Görüyorsunuz bunlar var. Şimdi test etmeye başlayalım. Arkadaşlar şöyle ilk önce bundan başlıyorum. Arkadaşlar şöyle siz bir bana bakın. Hoşça.
Oğlum öyle olmaz o video. Halıyı çekiyorsun. Kapat onu.
Hayır.
Evet. Çevirirken ekrana gelmiyor işte.
Evet arkadaşlar, şimdiki şeyimiz bu. Bunu deneyeceğiz. Şöyle nazikçe yırtayım. Nazikçe açarım. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama yani şöyle hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz, açıyorum. Ama olmuyor. Arkadaşlar burada açtım. Arkadaşlar açtım. İlk Sünger Bob oyuncağımız bu. Oh! Oh! Evet arkadaşlar şöyle. Oy! Bir tane Patrick'imiz var. Artık iki tane Patrick oldu. Evet arkadaşlar, iki tane Patrick'imiz var. Üç tane de şöyle bunların şekeri çıktı. Şimdi arkadaşlar buna geçiyoruz. Bunda hem şeker hem de bu var. İlk önce şekeri yapacağım. Şöyle oy. Oy. Arkadaşlar şekerden jelibon çıktı. Böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar sürpriz şeyimizi açıyoruz. Ve ne çıkıyor? Bu ne lan? Bu kim? Arkadaşlar bu çıktı. Hadi yapmaz diye bunu çıkardık. Arkadaşlar şöyle bize bu çıktı. Şimdi sıra bunda. Arkadaşlar bundan nazikçe açıyorum. Çok nazik bir şekilde açıyorum. Bakın çok nazik.
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlar şu anda çok nazik bir şekilde açıyorum. Aç. Açtım. Arkadaşlar bir sürü şey çıktı. Bu ne? Peace Play. Değişik bir şeymiş. Ama arkadaşlar bir sürü pis çıktı. Zaten bunun içinden çıkmıştı da ben bir sürü çıksın istedim. Uy. Arkadaşlar burada bunları da almışken şu efsaneyi deniyoruz. Şu efsane. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle şöyle koyuyorum. Daha sonra şöyle. Olmuyor. Yok yok, şuraya koyuyorduk. Şuraya. Ah. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Her yer pis oldu. Hadi bay bay. Arkadaşlar koyayım çektim onu. Arkadaşlar.